Evet arkadaşlar, bugün GTA 5'te büyük soygunu gerçekleştireceğim. Gerçekleştireceğiz. Bir dakika. Eğer böyle GTA 5 videolarının devamını istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açıp işte neyse arkadaşlar, başlayalım. Şimdi arkadaşlar tam iki banka aracını gördü bu Trevor. Şöyle takip edelim, sonra şu kırmızı tuşa basalım çünkü onları kaybedince yani kaybetmememiz gerekiyor. Şuraya doğru kaybetmedik, güzel. Tamam. Böyle takip edebiliyoruz. Ve tam nereye gittiğini de tespit edelim arkadaşlar. Şöyle tespit ediyorum. Tamam, nereye gidiyor ki bu? Heh. Arkadaşlar şu an burada manyak zengin olacağız. Şu anki paramız arkadaşlar şurada yukarıda yazıyor. Birazcık az Trevor'ın parası. İki tane böyle soygun yaptık. Da hiçbir işe yaramadı iki soygunda. Arkadaşlar şimdi birazcık sağa doğru ilerleyecek şunlar. Ve sağda güzel bir soygun yerimiz var. Eşyasından girdik. Buradan çıktık. Arkadaşlar bu görev çok eğlenceli. Arabalarla böyle çok havalı hareketler yaparak kaçıyorsunuz görevden. Arkadaşlar bayağı eğlenceli bir görev. Ya acayip eğlenceli. Buradan çıkıyor. Oğlum nereye gidiyorsun sen? Tank aracı. Arkadaşlar bildiğiniz tank ya. Ben bunları bir kere C4 ile patlatamadım. Arkadaşlar 48. bir görev var. Orada minigunlarla para soygunu yapıyorsunuz. O görevde yanıma füze attım. Adam böyle giyiniyordu ya, siz yapmışsınızdır. Zırh giyiniyordu. Orada adama hiçbir şey olmadı. Her yer kan içinde kaldı ama ölmedi adamcağız. Şarjı bitiyor ya. Da bitmez. Gıcık değil sanırım. Hadi. Oğlum gelin, başımın eti gitti ya. Heh. Geldiler nihayet. Şurası. İlerle ilerle ilerle. Tamam. Bunun içi. Şunun içi. Şuradan çıkmayacaklar galiba. Evet. Heh. Arkadaşlar şu an tam şu köprünün altında. Arkadaşlar şu an tam üstündeyiz. Bakın şurası yandaki bina büyük bir soygun yeri. Bu kadar kat çıkıyorsunuz arkadaşlar. Heh. Şimdi bizden ne istiyor ki?
Ne istiyorsun bizden? Ne yapacağım ya? Arkadaş sesi de anlaşılmıyor. B, D, B, V, D ses saçma sapan sesler çıkarıyor. Ama ne yapayım? Buraya mı ineceğim? Allah. Evet, evet arkadaşlar oldu. Arkadaşlar şeyimizi sordu. Ne dediğini anlayamadım. Dur, hasar vermeden indirelim en azından. Ay özür dilerim kanka ya. O helikoptere bindi ya. Buradan geçerken hemen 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 kalktım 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 kalktım. Ha. Kalktım komutanım. Arkadaşlar şu an ne yapacağımı %0 biliyorum. Aa burası şey ya. Abi. Abicim ne yapıyoruz biz? Neyse ama eğlenceliymiş. Hadi bir şey görev ver ya. Ben böyle boş boş dolanacak mıyım? Fotoğrafını çek diyor da neyin? Ha, aracın fotoğrafını nasıl çekeceğim şimdi? Araç nerede? Araç nerede? Neyse arkadaşlar. Abi nasıl öldün sen? Tipsiz Trevor. Ah. Gel öldü arkadaşlar. De gebersin zaten, pislik işlere bulaşıyor. Böyle bank soygunlarına bulaşma kardeşim. Neyi çek diyor ki? Arkadaşım neyi çekeyim? Hadi hadi, hayır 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 hayır. Aha şuraya git, tövbe. Hiç. Arkadaşlar yemin ederim bana şu an yorumlardan aptal diyebilirsiniz. Kaç saattir burada bir işaret varmış. Ben de ne yapıyorum? Niye böyle boş boş dolanıyorum ki diyorum ya.
Buraya park etmeyeceğiz. Nereye park edeceğim? Heh. Şurada. Çık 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 çık. Şuraya bir yere park edeceğim galiba. Evet. Güzel. Arkadaşlar nereye park et diyor ha? Oğlum ne? Ben buraya niye gideyim? Oyun. Kafayı mı yedin sen? Kalk kalk kalk, helikopterin içine edildi. Heh. İçine park edeceğiz galiba. Saçma da yine. Aynen, gizli olsun diye içine park edeceğiz. Oyun ne yapıyorsun? Bir dakika. T. Ya ben tüm tuşlara basıyorum. Vallahi delirdim ya. Delirtti beni bu. Aa, hayır, aha. Ne oldu? Nasıl patladı o? Lester niye öldü oğlum? Arkadaşlar Trevor öldü. Lester değil diyor ya. Lester öl. Lester ölsün abi, bana ne? Helikopter Lester'dan daha önemli. Ne yapayım? Ne yapacağım? Arkadaşım ne yapmamı bekliyorsunuz? Şapşal sen ne yapıyorsun orada? Fotoğraf makinesi elinde şapşalcağızım. Çık yukarı işte, tövbe asabımı bozuyorsun. Lester fotoğraf çekecekmiş. Çek işte. Çeksene oğlum, özürlü müsün? Kafan çalışıyor mu Lester? Güzel Lester'ım benim. Can Lester'ım. Bak Lester şu an beni Allah'a yönelttin. Bak sana kötü bir dua ederim. Duam da gerçek olur. Çünkü özürlülerin duası gerçek olur. Tamam. Oldu. Çektin mi tipsiz? Çektin mi tipsiz herif? Çektin mi tipsiz? Hadi çek.
Heh, nihayet. Oh be, nasıl görevimiz başlıyor şimdi. Sıkıcı görev bitti. Oh be, nihayet. Ha, evine mi? Oğlum niye bunun evine gidiyoruz? Ha, Franklin. Tek Franklin. Ha, aynen, Franklin'i alacağız. Tipsiz Frank'i. O kadar uzak değil aslında arkadaşlar. Yani o kadar. Hayır, hayır, hayır. Of. Abi çok kötü ya. Neyse bana ne? Ben kötü bir insanım. Koskoca banka soygun. Arkadaşlar koskoca banka soygun. Küçücük banka soygun için bu kadar zahmete girilir mi ya? Franklin'i bırak. Franklin fotoğraf çeksin. Trevor fotoğraf çeksin. Trevor katarak yapsın. Valla asabım bozuldu. Ben şu an şuradaki bankayı soyacağım ya. Arkadaşlar belki siz de buradaki bankayı merak etmişsinizdir. Bakın şurası. Bankaya bazen gidemeyen, bazen bu bankayı soymayı denemek istersiniz arkadaşlar. Bu bankanın içine giriliyor. O gerçek. Bakın göstereyim size. Bankanın içine giriliyor. Böyle bir banka arkadaşlar. Burayı incelemek isterseniz haritadan göstereyim size. Bir dakika. Dışarıdan gösterebiliyorum. İçeriden gösteremiyorum. Bakın arkadaşlar. Tam şurası. Tam burası arkadaşlar. Siz isterseniz fotoğrafını çekin. Ya da bilenler varsa çekmesine gerek yok bence. Ve ben şuradan hemen şu gıcığın evine gideyim. Franklin'in. Arkadaşlar bu GTA 5 bazen beni çok gıcık kaptırıyor. Gıcık gıcık şeyler yaptırıyor bana. Yok şunu bayılt. Bayıltmak zorunda mıyım kardeşim ya? Neyse arkadaşlar ben hızlı bir şekilde yine gideceğim. Çıkalım ben taks. Oha, küfür çekti. Bak vallahi benim küfür alerjim var kardeşim. Elektrik şokum da var, gel. Ya öf arkadaşlar şarjı bitti. Bak kanka elektrik şokum var, seni elektriklerim. Oğlum seni elektriklerim. Bak sana demiştim. Arkadaşlar zombi mahsuru yoksa birazcık şöyle bekleyebilir miyim? Ya, şarjı bitti bunun. Allah arkadaşlar asabım bozuluyor. Arkadaşlar siz isterseniz bir yarım saat öne alın. Hemen çok da vakit kaybetme. Bak alerjim var ya, seni şu an öldürmeyeceğim. Ballısın vallahi billahi. Ballıları da sevmediğim için son Ya buradan kız geçemez. Aa, asabım bozuldu yemin ederim. Ha arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu video böyle oldu, kötü oldu. Aa, tam bir saniye veya 5-6 dakika sonra bir daha aynı videoyu çekeceğim. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Tam bir bitiremedim şu görevi. Şarj bitmiş, marj bitmiş arkadaşlar. Şu iğrenç konsolun. O yüzden benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz.